Ülkenin en büyük şehirlerinden Sao Paulo'da koronavirüsten hayatını kaybedenler için 3 mezarlığa toplam 13 bin kişilik yeni tip bir mezarlık yapıldı.
O cemitério, ele
Tabutlar fiberglass'tan yapıldı. %35'i geri dönüştürülebilir malzemeden.
porque ele garante, como eu disse, qualquer tipo de contato entre as pessoas que visitam o cemitério
Sadece bu mezarlığa 1064 tabutluk yer açtık. Yüksek teknolojili ve sürdürülebilir bir mezarlık.
com
Salgın genci yaşlısı herkesi vuruyor. Rio de Janeiro'da 1 yaşındaki bebek virüsten hayatını kaybetti. Acılı baba koronavirüsü gribe benzeten Bolsonaro'ya tepki gösterdi.
Bu grip gibi değil. Ben kaç kez grip oldum ama hayattayım. Küçük kızımız da önceden grip olmuştu. Ama bu grip kadar hafif değil. Bu koronavirüs. Bu yüzden kızımız öldü.
Salgının Amazon ormanlarında yaşayan kabileleri vurmaması için Bolsonaro'ya harekete geç çağrısı yapılmıştı. Ancak Brezilya lideri hiçbir adım atmadı ve ülkedeki en büyük kabilenin liderlerinden Martins Kokama da virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bolsonaro'nun halkın nezdinde kabul görmeme oranı Ocak ayında %31 iken Mayıs ayında bu oran %43'e yükseldi.
Das tribos é uma